Bugün şaşkınım dostlar. Bugün biraz değişeyim. Çünkü Assassin's Creed Valhalla ile otuz beş saati geride bıraktım. otuz beş saat boyunca bu oyunu oynadım ve şaşırıyorum. Çünkü söylemesi garip gelse de bu oyun benim bu yıl oynadığım en iyi işlerden bir tanesi. Hatta şöyle söyleyeyim, Assassin's Creed ikiden beri hikayesini gerçek anlamda önemsediğim, karakterleriyle bir şekilde bağ kurabildiğim en önemli Assassin's Creed oyunu oldu bu. Ubisoft'un son yıllarda yaptığı oyunlar arasında beni en çok etkileyen olmayı başardı. Watch Dogs Legion'da yaşadığım hayal kırıklığının arkasından ilaç gibi geldi bu oyun. Hem de ne ilaç lan. Ama aması şu, bu uyarıyı baştan yapmam gerek. Oyunun P C versiyonunda sorun yaşayanlar var. Hatta bunlardan bir tanesi de benim. Açıkçası ben erken erişimde oynuyorum diye başıma geliyor sanmıştım ama sonradan gelen güncellemeyle de durum düzelmedi. Fakat oyunun çıkış tarihi olan on Kasım tarihine gelecek olan bir yeni güncellemeyle sorun düzelebilir. Herkes P C'de sorun yaşıyor mu? Yaşamıyor. Fakat yaşayan var mı? Var. O yüzden bu dipnotu bırakmam önemli. Oyunu P C'de almayı planlayanlar varsa bunu göz önüne alsınlar derim. Ben oyunu Xbox Series X'te oynadım ve teknik bir problemle karşılaşmadım. Tabii tüm Ubisoft oyunlarının bir imzası olan glitchler, animasyon hatalarını falan saymıyorum. Onun için de baştan uyarım yapayım. Bu oyunda da bir sürü öyle ufak tefek hata var abi. Ulan sene oldu iki bin yirmi, hala da merdiven çıkma animasyonunu düzgün yapamıyor şu adamlar ya. Arkadaş çözün artık şu işi ya, bu kadar zor olmasa gerek. Bu detayları en başta konuşayım istedim ki asıl kısımlara gelebileyim. Asıl kısımlar ne? Assassin's Creed Valhalla'nın beni etkileyen yanları.
Kalitenin bir numaralı adresine hoş geldiniz.
Biliyorsunuz A C Valhalla ile birlikte artık Vikinglerin kalbine iniyoruz. Ana karakterimiz Eivor. Kendisi bir Viking ve bir kabile yönetiyor. İngiliz topraklarına kabilemizle gidip orada yerleşik bir hayat kurmaya çalışıyoruz. Hikayenin temeli bu aslında. Böyle baktığınız zaman çok sıradan gelebilir. Ki zaten burada size bahsetmek istediğim asıl şey hikayenin içeriğinden ziyade hikayenin oluşturulma şekli. Oyuna ilk girdiğimde biraz hikaye ısındıktan sonra oyun beni açık dünyaya bıraktı. Şöyle bir haritaya baktım ve dedim ki heh sıçtık, yine aynı boku oynayacağız. Birbirinin aynısı görevlerde bir oraya bir buraya koşturacağız. Sonra Assassin's Creed oyunu olan Odyssey ile ilgili en büyük problemim oydu. Yapılacak çok fazla görev vardı ancak içerik olarak doyurmuyordu insanı. Pek çoğu sizi oyunun dünyasının içerisine sokmaktan çok oyunda geçirdiğiniz zamanı arttırmaya yönelik görevlerdi. Valhalla'da da aynı şeyi göreceğimi düşünmüştüm. Hatta ilk iki üç saati bu düşüncem devam etti. Fakat oyunu oynadıkça, açık dünyanın mantığını anladıkça bu oyunun diğer Assassin's Creed oyunlarından, hatta diğer Ubisoft oyunlarından çok daha iyi bir dünya kurduğunu anladım. Bunun temel sebebi ise basit. Yaptığınız şeylerin bir anlamı, bir hikayesi, bir bütünlüğü var lan. Oyunda yaptığınız neredeyse hiçbir görev, buna yan görevler de dahil, salla pati yapılmamış. Hepsi için bir hikaye kurgulanmış, bir anlam düşünülmüş. Ve en çok hoşuma giden tarafı da oyunun hikayesini uzun bir dizi gibi konumlandırmaları olmuş. Yani tek bir hikaye baştan sona akmıyor. Akıyor da tam akmıyor. Şöyle anlatayım, İngiltere'ye geldiğinizde kabilenizin gelişmesi için yanınıza müttefik almanız gerekiyor. Hikayenin çıkış noktalarından bir tanesi burası. Fakat bulunduğunuz bölge pek çok farklı lord tarafından yönetilen bir dolu yere sahip. Siz de haritada gördüğünüz bu bölgeleri ayrı ayrı kendi safınıza katmaya çalışıyorsunuz. İşin hikaye anlatımı tarafındaki güzelliği ise her bölgenin kendine ait bir hikayesi olması. Bir bölgeye gidiyorsunuz müttefik kazanmak için, bir bakıyorsunuz ortada lord yok, bir şey yok. E lord nerede, bir konuşalım diyorsunuz. Lord diyor kendini alkole verdi. Neymiş efendim, sevdiği kadın kaçmışmış.
Hayda deyip açık arazide derbeder lordu arıyorsunuz, buluyorsunuz, aslında sevdiği kadının kaçmadığını, alıkonulduğunu öğreniyorsunuz ve hikaye açıldıkça açılıyor. Bu arada anlattığım hikaye tamamen sallamasyon. Spoiler olmasın diye gerçek hikayeden bahsetmedim. Ama her bölgede yepyeni başka bir hikayeye yelken açıyor olmak Valhalla için çok güzel bir formül olmuş. Bu sayede oyunun uzunluğu hikaye anlamında gözünüze batmıyor. Bu tarz uzun oyunlarda ana hikaye bir noktadan sonra bayabiliyor insanı. Aynı karakterler, aynı tipler, bir türlü çözülemeyen uzun olaylar insanı yoruyor. Fakat burada her bölgede bambaşka hikayelerle karşılaştığınız için sanki bir dizi, bir anime içerisindeymişsiniz gibi hissediyorsunuz. Oyun kendini taze tutmayı başarıyor. Ve bunu yaparken pek çok insanın korktuğu bir şey olan asıl ana hikayeyi de es geçmiyor. Evet, bölgelerin özel hikayeleri var ama tüm bu hikayeler bir şekilde asıl ana hikayeyi etki ediyor. Bazılarınız çünkü şey gibi hissedebilir, sanki o bölgenin özel görevleri ana görev değil de yan görev gibi mi hissettiriyor diye düşünebilir. Öyle hissettirmiyor abi. Hakikaten ana görev gibi hissettiriyorlar. Birbirlerinden bağımsız olsalar da bazı parçalarla ana hikayeyi etki edebiliyorlar. Tabi burada şu soru işareti olabilir. E Assassin niye anlatıyorlar mı? Anlatıyorlar abi. Hem de bana sorarsanız çok şık bir şekilde anlatıyorlar. Ana olayımız İngiltere içerisindeki siyasi durumlar olsa da alttan alta gelişen Assassin versus. Templar olayı da kesinlikle es geçilmiyor. Bu açıdan da benden bir takdir kazanıyor oyun. Ama şunu söyleyeyim, henüz oyunu bitirmedim. Oyun çok geniş, aşırı büyük bir oyun. Ve bu büyüklüğünü yapılacak yan görevlere de dayamıyor. Oyunun ana hikayesi baya baya uzun sürüyor. Bu hikayenin sonunu iyi bağlayacaklar mı acayip merak ediyorum. beşinci saatten otuz beşinci saate kadar hikayeye olan merakımı taze tutmayı başardı Valhalla. Uzun bir zamandan sonra ilk defa bir Assassin's Creed oyununu hikayesel anlamda övdüğümü görmek çok acayip geliyor. Ama tekrar ediyorum, oyunun anlattığı hikayeden çok hikayenin kurgulanma biçimini takdir ediyorum. Çünkü oyunlardaki bu hikaye durumu çok değişken bir şey. Bazısı sever, bazısı sevmez. İşte Last of Us'ta muhabbetini yapmıştık zaten. Ben burada kurguyu çok sevdim. Bence uzun oyun süresi planlayan her açık dünya oyun yapımcısının bu mekaniğe bir bakması gerek. Zamanında Ubisoft Far Cry üçü çıkarttığında açık dünya oyunlarının mekaniklerini değiştirmiş, tüm diğer firmalara da bir örnek oluşturmuştu. Valhalla da bu yeni yapısıyla aynı örneği teşkil edebilir. O kadar taze ve ferah geldi bana. Ki hikaye kurgusunun bu kadar incelikli düşünülmüş olması açık dünyaya da olumlu etki etmiş. Yine uzun bir süre sonra ilk kez bir açık dünya oyunu bana baygınlık geçirtmedi. Valhalla'nın dünyası görsel olarak zaten nefis. İnsan hakikaten bakmaya doyamıyor. Yeşilliklerde, buzullarda acayip iyi lan. Ama bunun dışında yapılacak şeyler de akıllıca dizayn edilmiş. Hatta burada R D R ikiden de güzel örnekler almışlar. Misal upuzun yan görev serileri yerine kısa kısa açık dünya etkinlikleri getirmişler. Ve bu etkinlikler çok hoş olmuş. Haritada giderken abi çoğu zaman şöyle mavi bir nokta görüyorsunuz. Bu noktalar size orada yapılacak bir etkinlik olduğunu gösteriyor. Ben ilk bu noktayı görüp gittiğimde bir adam gördüm. Adam uçurumun kenarında duruyor böyle ve kendi kendine mırıldanıyor. Diyor ki tüm mal varlığımı tanrılara kurban edeceğim. Ama ben taşıyamıyorum mal varlığımı. Keşke biri taşısa da uçurumdan atsa bunları. Şimdi adam bunu deyince sandım ki oyun bana ne yapmam gerektiğini söyleyecek. Biliyorsunuz abi, Ubisoft oyunları göze parmak sokarcasına adım adım ne yapmanız gerektiğini söylemeyi severler. Ben de Allah Allah dedim ve kutuları alıp kendi kendime kenara fırlatmaya başladım. Ben fırlattıkça adam coştu. Daha çok fırlat, daha çok fırlat dedi. Hepsini fırlattım, adam teşekkür etti ve uçurumdan aşağıya atladı.
What? Ve görev bitti. Görev demek de doğru değil aslında. Etkinlik bitti. İşte olay bu. Kısa, değişik ve bulunduğunuz dünyanın sizden başka yaşayanları olduğunu hissettiren bir görev bu. Ve işin güzel tarafı bir dakika içerisinde biten bir görev lan bu. O kadar çok var ki bu tarz görevlerden haritada ve o kadar iyi geldiler ki bana, acayip eğlendim lan bunları yaparken. Çünkü hiçbirisi birbirini tekrar etmiyor. Öyle dünyada gezerken gördüğünüz bir kişinin yanına gidip böyle onunla gelişi güzel konuşup oyunu sizi yönlendirmeden bir şeylere etki edebiliyor olmanız çok hoş olmuş. Ubisoft burada güzel bir hileye ya da hile demeyeyim de inceliğe başvurmuş. Bu tarz görevlerde oyuncuya ne yapacağını söyleyemeyerek sanki bir şeyler başarıyormuş hissini arttırmayı amaçlamış ve bunu da başarmış. Mesela buna çok popüler olduğu için Skyrim'den de örnek verebilirim. Hani Skyrim'de bazen böyle haritada gezerken belirsiz bir kişiye denk gelirsiniz. Der ki beni takip et, sana bir şey vereceğim. Ama bu görev değildir abi. Oyun size git bu adamla demez. Oyun size bunu bir görev olarak vermediği için siz adamı takip ederken heyecanlanırsınız. Sanki oyunun dünyasındaki gizli bir şeyi görmüş gibi olursunuz. İşte Valhalla'da bu tarz etkinliklerde bu duyguyu tetiklemek istemiş. Oyuncuya sanki bu tarz etkinlikler oyun içerisindeki bir gizmiş gibi hissettirmiş. Bu tarz anlarda oyun size ne yapacağını söylemediği için siz kendiniz bulup kendiniz keşfedip acaba ne olacak şimdi diye merak ediyorsunuz yaparken. Birine denk gelip ona böyle kulak kabartıp ne diyor lan bu? Ormanda arkadaşı kaybolmuş, dur bakayım şunun arkadaşına demek ve onu böyle ararken bulabilmek, oyun size nerede olduğunu da söylemiyor yani. Bulmak hakikaten size kalmış ve bulup onu getirmek kendi kendinize bir şeyleri başarmışsınız hissini çok arttırıyor. Basit bir şey belki ama etkili bir şey. Kısacası Ubisoft yıllar yıllar sonra bir oyununa his katmayı başarmış. Bakın uzun zamandır Ubisoft oyunlarında beni en çok rahatsız eden şey formülizasyon hissini kıramamasıydı. Baktığınız zaman bir oyunu iyi yapan her şeyi bünyesinde barındırıyor Ubisoft oyunları. Görevler var, yan görevler var, geniş açık dünyalar var, oynanış çeşitli. Yani kağıt üzerinde Ubisoft oyunları hoş dursa da en büyük problemleri oyunlarında ruhun eksik olmasıydı. Bu tabi benim için bir eksi, herkes için değil. Ancak Valhalla ile birlikte bir Ubisoft oyununda oyunun ruhuna girdim lan. Yavaş yavaş yürüdüm, etrafı kokladım, atmosferi içime çektim, hikayenin gidişatını merak ettim. İşte bu hisleri bana verebiliyor olmasından dolayı Valhalla'yı sevdim. Hem yan görevlerinde hem de ana görevlerinde birbirini tekrar etmeyen olaylara sahip olması bana bu oyunu sevdirdi ve acayip de şaşırttı. Tıpkı Witcher üçteki gibi, tıpkı R D R ikideki gibi o dünyanın içerisine soktu beni. İnandırdı bana o dünyayı ya. Üstelik bunu o iğrenç komiklikteki grafik hatalarına rağmen yapmayı başardı. Aga artık şunları halledin be ya. Tamam yani bir altı yedi saatten sonra insanın gözüne batmıyor bunlar ama komik oğlum, izleyince gülüyor insan. Ama oynarken göz alışıyor gerçekten. Dikkat ettiyseniz buraya kadar oynanış tarafına hiç girmedim. Kusurlu tarafları sona sakladım. Aslında oynanış anlamında temel olarak Odyssey ve Origins'e çok benziyor. Fakat kendi içinde tabii ki farklılıklar barındırıyor. Mesela bir güzel şey daha söyleyeyim baştan. Oyunun yetenek ağacı sistemini çok beğendim. Ufak tefek her şeyi geliştirebiliyorsunuz abi. Ve her geliştirmeniz size bir güç olarak geri dönüyor. Burada görmüş olduğunuz gücünüz de aslında bir nevi sizin seviyeniz. Haritayı açtığınız zaman oyundaki bölgelerin seviyelerini göreceksiniz. Kendi seviyenize uygun olana gidip oradaki hikayeye tanık olabiliyorsunuz. Oyunu yetenek geliştirmedeki güzel tarafı şu, oynadıkça acayip açılıyor yetenekler. Yani otuz beş saatte karakterinizle her yeteneği almış gibi olmuyorsunuz. Devamlı kendini tazeliyor. Devamlı yeni bir şeyler vermek için çaba sarf ediyor.
Hatta burada yetenek geliştirme olayını ufak bir mini oyun gibi yapmışlar. Tüm yetenek ağacınızı tek seferde göremiyorsunuz. Siz geliştirdikçe yetenek ağaçlarınız uzuyor, uzadıkça yeni yetenekleri görmeye başlıyorsunuz. Genelde oyunlarda böyle yetenek ağaçları açık olur. Nereye kadar gideceğini falan görürsünüz. Hatta bazı oyunlar hangi yetenekleri alabileceğinizi de gösterir. Bu sayede oyunun başından ha bunlar varmış dersiniz. Fakat burada yetenek ağacının daha nereye kadar uzayacağını bilmediğiniz için merak ediyorsunuz devamlı. Acaba daha ne efektif yetenekler göreceğim diye heyecanlanıyorsunuz. Fakat, şimdi fakat kısmına geldik. <laughs> Oyunun aksiyonu bu kadar uzun bir oyun için maalesef yeterli seviyede değil. Yani dünyayı ve hikayenin dizaynını övdüm ama düşmanlar ve aksiyon çeşitliliği konusunda Valhalla'nın uzunluğu sıkıntı çıkarıyor. Düşmanlara baktığınız zaman kağıt üzerinde çok çeşitli düşman tipleri göreceksiniz. Bayağı farklı dalda düşmanla karşılaşıyorsunuz oyunda. Ama kağıt üzerinde işte. Bu düşmanların güçleri, isimleri falan farklı olsa da saldırıları ve onları yenme şekliniz hemen hemen hepsinde aynı oluyor. Çünkü size yaptıkları saldırılar çok akıllıca da değil, zekice de değil yani boş saldırılar. Hani Souls oyunlarının aslında saldırı tipiniz çok benzerdir. Hep atak tuşuna basarsınız, dodge atarsınız, yani belli bir şablonda saldırırsınız. Fakat düşmanlar o kadar iyi dizayn edilmiş olur ki aynı tuşa bassanız bile aksiyonun heyecanı hiç bitmez. Valhalla ise belli ki yapımına başlanırken bu amaçla yapılmaya başlanmış bir oyun olmuş. Souls gibi böyle düşmanları çeşitli yapalım, aksiyon kendini tekrar edecek gibi olsa da düşmanların farklılığı oyunu hep taze tutar. Amaç buymuş belli ki ama işi bitirememişler. O yüzden de kağıt üzerinde çeşitli ama pratikte aynı kalmış. Buradaki aksiyonun monotonluğunu kırmak için yapabileceğiniz en önemli şey farklı silahlar kullanmak. Daha önceki videolarda söylediğim gibi artık iki elinizde de istediğiniz silahı alabiliyorsunuz. Hangi elinizde hangi silah varsa saldırılar da ona göre şekilleniyor. Ancak Valhalla Odyssey'deki gibi bir loot çılgınlığı barındırmıyor. Oyun boyunca binlerce silah bulmuyorsunuz. Valhalla'da bulduğunuz her silah oyunun sonuna kadar sizinle kalıyor. Çünkü hepsi pasif özellikleri sebebiyle özel silahlar. Kendilerine ait isimleri var, kendilerine ait ekstra avantajları var ve oyunun başında bulduğunuz dandik bir silahla isterseniz oyunu bile bitirebilirsiniz. Çünkü silahlarınızı sonuna kadar geliştirebiliyorsunuz. Yeterli kaynağınız varsa en basit silahı en güçlü silah haline getirebilirsiniz. Ben mesela oyunun sekizinci saatinde bir tüccardan çift el kılıç aldım. Böyle dandik bir kılıç. Kullanması acayip hoşuma gitti. Geliştire geliştire ana silahım haline getirdim. Son on beş saattir paso onunla oynuyorum abi. Başka silahlara da geçtim arada ama keyif vermedi bu kılıç kadar. Aynı kılıçla on beş saat oynamak da yetersiz düşmanlardan dolayı insanı sıkabiliyor. Tabii tüm bu aksiyondaki kendini tekrar etme ve sıkılma noktasının dışında bir durum daha var abi. Oyun çok kolay. Bakın ben öyle master bir oyuncu falan değilim ama bu oyun hakikaten kolay olmuş lan. Bir kaleye sızıp yirmi kişiyi tek başıma öldürebileceğim kadar kolay olmuş oğlum. En başta kolay gelmeyebilir fakat oyunun yapısına alışınca yani aşağı yukarı bir on saat sonra inanılmaz kolaylaşmaya başlıyor oyun. O yüzden tavsiyem bu oyunu oynayacaksanız kesinlikle hard'da oynayın. Oyunun normal seviyesi bence hard. Çünkü hard'da bile birkaç boss savaşı dışında pek zorlanmayacaksınız. İşte size bahsetmek istediğim düşmanların sığ olmasının bir sonucu bu. Düşmanlarınızın yaptığı saldırılar sizi şaşırtmadığı için yirminci saatten sonra her türlü tipi aşağıya indirebilirsiniz gibi hissediyorsunuz. Tabi şu bahsettiğim gücünüz yettiği sürece.
Yoksa bu güçteyken gidip de iki yüz elli güçteki bölgeye girerseniz oyunu kolaya alsanız bile sizi tokatlarlar. Bakın mesela bu adam iki yüz seksen güçlü bir adam. Zebellah gibi bir abi. Benim güçte yüz yirmi mi yüz otuz mu öyle bir şey galiba. Yensem yenerim ama kasmam gerekiyor kendisini. Şimdi bu gibi adamlardan binlerce olduğunu düşünün, o bölgede ağzımızı kırarlar. Ama olması gerektiği gibi oynadığınız zaman yani hikaye zaten sizi yönlendiriyor aslında. Siz istediğiniz zaman güçlü bölgeye de gidebilirsiniz ama hikaye diyor ki bak senin gücüne uygun yerler de var. Kendi gücünüze uygun yerlerde oynadığınız zaman oyun çok kolay geliyor. Bir de şeyi sevdim, grind yapma ihtiyacı hissetmedim oyunda hiç. Odyssey'de o bir noktadan sonra gelen level kasmam lazım, o yüzden bir ton şey yapmalıyım hissi bu oyunda olmadı. otuz beş saat itibariyle olmadı. İleride olur mu bilmiyorum. Ama olmayacak gibi duruyor. Sonuç. Bakın size burada bahsettiğim şeyler oyunda benim duygularımı en çok sarsan şeyler oldu. Aksiyon tarafı inanılmaz kötü falan da değil bu arada. Yanlış anlaşılmak istemiyorum. Hatta toklaştırılmış önceki oyunlara göre. Vurduğunuzu daha bir hissediyorsunuz. Yeni açılan yetenekler falan da oyunu taze tutmayı başarıyor. Ama çok daha iyisi olabilirmiş. O açıdan üzüldüm. Fakat oluşturulan dünya oyunun hikaye anlamında da içerik anlamında da farklı şeyler sunması acayip hoşuma gitti ya. Öyle böyle gitmedi oğlum. Bahsedemediğim o kadar çok şey var ki kabile muhabbetleri var, kabileyi geliştirmek var, çılgın yan görevler var, dedektifliğe soyunduğunuz anlar var. Cinayet falan çözüyorsunuz lan, bayağı hoş yani. Belli ki üzerine sağlam düşünülmüş bir oyun Assassin's Creed. Bu P C'deki hataları çıktığında olacak mı bilmiyorum ama olursa hakikaten oyuna yazık olur. Gerçekten güzelim oyun gider yani bu hatalardan. Hadi ufak tefek ama çok sık gördüğümüz oyun glitchleri falan neyse de oynanmayacak kritik teknik hatalar Valhalla'nın güzelliğine gölge düşürür. Bir de işin çelişkili tarafı oyunun P C sürümü uygun fiyatlı. Uygun derken içerik ve bizim ekonomik şartlarımız için uygun demek istiyorum. Çünkü Valhalla böyle evladiyelik bir oyun. Hani derler öyle bir tabir vardır. otuz beş saat gömdüm ve çok rahat otuz beş saat daha gömerim gibi duruyor. O kadar yoğun bir içerik var oyunda. Hep beraber yaptığımız raidler yani yağmalar var. Gizliliği merak edenler varsa oyun sizi başta hiç gizliliğe itmiyor. Hatta oyunun ilk yirmi saati gizli gitmeye ihtiyaç bile duymadım. Fakat yirmi beşinci saatten sonra falan gizli gitmenizi tetikleyen yerler oluyor. Yani gizli gidersen çok daha rahat edersin diyeceği yerler çıkmaya başlıyor. Aksiyon kadar olmasa da gizlilikte de çok hoş yetenekler var. Yani teknik tarafı bir kenara olmuş lan oyun işte. Bayağı güzel bir Ubisoft oyunu olmuş. Umarım teknik tarafta çıktığı gün sıkıntı çıkartmaz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.